Bugün size çok şok edici bir haber vermek zorundayım. Bizim sevgili Burak Özçivit, altı yıldır hayatını adadığı Kuruluş, Osman dizisinden kesin olarak ayrıldı. Evet, yanlış duymadınız. O uzak şehirde Kerem karakteriyle kalbimizi çalan, ardından Osman Bey olarak tarihe geçen Burak Özçivit artık dizide yok. Peki tam olarak ne oldu? Neden böyle bir karar aldı? Ve şimdi ne olacak? Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü çok şaşırtıcı detaylar var. Arkadaşlar, biliyorsunuz Burak Özçivit bizim için çok özel bir oyuncu. Uzak Şehir'de Kerem karakteriyle nasıl büyülediğini, Miray Daner ile olan uyumunu hala özlemle hatırlıyoruz. O dizi bittikten sonra Kuruluş, Osman ile tarihi dizilerin kralı oldu. altı yıl. Tam altı yıl Osman Bey karakterine hayat verdi. altmış beş ülkede yayınlandı. Milyonlarca insanın hayatına dokundu. Ama şimdi her şey bitiyor. Bu ayrılık sadece bir kariyer hamlesi değil arkadaşlar. Bu Türk dizilerinde büyük bir dönemin sonu. Ve ben size tüm gerçekleri anlatacağım. Bu arada videomuzda Mehmet Bozdağ ile Burak'ın neden birbirlerini takipten çıktığını, dört milyon T L'lik talep skandalını ve dizinin yedinci sezonunda kim oynayacağını da açıklayacağım. O yüzden videoyu kaçırmayın. Şimdi size tam olarak ne olduğunu anlatalım. yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş tarihi Burak Özçivit için bir dönüm noktası oldu. O gün sosyal medya hesabından şu veda mesajını paylaştı. Vedalaşmak büyük bir erdemdir. altı senelik tutkunun, emeğin üzerine algı yaratmaya çalışanlara, izleyicimize teşekkür ederek veda etmek istiyorum. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Bu mesaj gerçekten çok duygu yüklüydü arkadaşlar. altı yıllık emeğinden, tutkusundan bahsetmesi. Ama dikkat ettiyseniz algı yaratmaya çalışanlara diye bir göndermesi var. Bu da olayın perde arkasında çok daha fazla şey olduğunu gösteriyor. Ve işte en şaşırtıcı kısım geldi. Burak Özçivit'le yapımcı Mehmet Bozdağ birbirlerini takipten çıktı. Sadece o da değil. Kuruluş, Osman'ın resmi hesapları da Burak'ı takipten çıkardı. Bu durum gerçekten sert bir kopuş olduğunu gösteriyor. Uzak şehirden tanıdığımız o nazik kibar Burak'ın böyle bir duruma düşmesi gerçekten üzücü. Şimdi gelelim işin en çarpıcı kısmına. Para meselesi. Arkadaşlar, Burak Özçivit bölüm başı dört milyon T L talep etmiş. Düşünün, bir bölüm için dört milyon lira. Bu da yaklaşık kırk bin euroya denk geliyor. Ama bakın şu detaya, şu anda iki milyon T L civarında alıyormuş. Yani yüzde yüz zam talep etmiş. Şimdi sizce haklı mı? Ben Uzak Şehir hayranı olarak düşünüyorum. Burak gerçekten de çok yetenekli bir oyuncu. altı yıldır bu karaktere hayat veriyor. Dizinin bu kadar başarılı olmasında onun katkısı çok büyük. Ama diğer taraftan yapım şirketi de bir işletme. dört milyon T L gerçekten çok büyük bir miktar. Özellikle Türkiye'nin ekonomik durumu göz önünde bulundurulduğunda. Bu arada Burak'ın servetinin bir milyar T L'yi geçtiği iddiaları da var. Ve diğer oyuncular ne kadar alıyor biliyor musunuz? Şok olacaksınız. Hemen söylüyorum. Arkadaşlar, sektörel açıdan baktığımızda şöyle bir manzara var. Diğer Kuruluş, Osman oyuncuları on beş bin ile otuz bin euro arasında ücret alıyor.
Yani Burak'ın talebi diğer oyuncuların aldığının neredeyse iki katı. Ve şöyle bir gerçek var. Kuruluş, Osman altmış beş ülkede yayınlanıyor. Bu da demek oluyor ki dizi büyük paralar kazanıyor. Burak bu başarıda çok önemli bir rol oynadı. Uzak Şehir'den hatırlayın. O dizide de çok iyiydi ama Kuruluş, Osman onu gerçekten dünya çapında tanınan biri yaptı. Belki de bu yüzden böyle bir talep sundu. Ama tabii ki yapımcının da bir bütçesi var. Mehmet Bozdağ da çok deneyimli bir yapımcı. Belki Burak'ın talebini karşılamak diğer oyuncuların da benzer talepler sunmasına neden olabilirdi. Şimdi gelelim hayranların tepkilerine. Sosyal medyada gerçekten büyük bir tartışma var arkadaşlar. Bir taraftan Burak hakkını arıyor, altı yıllık emek bu diyenler var. Diğer taraftan da çok para isteyip diziyi mahvetti diye üzülenler var. Uzak Şehir hayranları olarak bizim perspektifimizden bakarsak Burak gerçekten de çok yetenekli. Kerem karakterindeki performansını hatırlayın. O duygu yoğunluğunu, o doğallığı. Aynı kaliteyi Osman Bey'de de gösterdi. Ama tabii ki hayranlar da üzgün. altı yıldır sevdikleri bir karakter, bir hikaye ve şimdi hepsi bitiyor. Yorumlarda şöyle mesajlar var. Burak haklı, emeğinin karşılığını almalı. Çok üzüldüm. Osman Bey olmadan dizi olmaz. Umarım anlaşırlar ve geri döner. Peki ya şimdi ne olacak? Kuruluş. Osman nasıl devam edecek? Kim oynayacak? Ve en önemlisi Burak'ın yeni projeleri neler? Hemen açıklıyorum. Arkadaşlar, Kuruluş. Osman bitmiyor. yedinci sezon Eylül iki bin yirmi beşte başlayacak. Ama büyük değişiklikler olacak. Dizi artık Orhan Gazi dönemine geçiyor. Yani Osman Bey'in oğlunun hikayesi anlatılacak. Bu tarihi açı, bu tarihi açıdan da mantıklı bir karar. Çünkü Osman Gazi'nin yaşlandığı ve oğluna beyliği devrettiği dönem. Şimdi büyük soru. Kim oynayacak? Kulislerde şu isimler konuşuluyor. Mert Yazıcıoğlu genç ve yakışıklı bir oyuncu. Tarihi dizilerde deneyimi var. Murat Ünalmış çok deneyimli, karaktere uygun. İbrahim Çelikkol büyük bir star ama müsait olup olmadığı belirsiz. Tabii bunlar henüz kesin değil. Bozdağ film hala arayışta. Bir de şöyle bir ihtimal var. Yaşlı Osman Bey rolü için başka bir oyuncu, genç Orhan Gazi için de başka biri oynatılabilir. Bu durumda iki farklı karakterle hikaye anlatılabilir. Ama şunu da unutmamak lazım. Burak Özçivit'in yokluğu çok hissedilecek. O sadece iyi bir oyuncu değil, aynı zamanda dizinin yüzüydü. Uluslararası tanınırlığının çok büyük kısmı onun sayesindeydi. Peki ya bizim sevgili Burak ne yapacak? Henüz resmi bir açıklama yok ama sektörde kulaktan kulağa bazı bilgiler dolaşıyor. Netflix projesi. Burak'ın Netflix için bir dizi hazırlığında olduğu söyleniyor. Bu çok mantıklı çünkü uluslararası tanınırlığı sayesinde platform dizilerinde çok başarılı olabilir. Sinema filmi. Uzun zamandır sinema filmi çekmiyor. Belki de bu fırsatı değerlendirip büyük bütçeli bir filme odaklanabilir. Yeni dizi projesi. Farklı bir yapımcıyla farklı bir kanalda yeni bir projeye başlayabilir. Uzak Şehir hayranları olarak bizim dileğimiz tabii ki onu tekrar romantik komedilerde görmek. O Kerem karakterindeki doğallığı, o gülümsemesi. Çok özlüyoruz. Bu olay aslında Türk dizi sektörü için çok önemli bir dönüm noktası arkadaşlar. Son yıllarda oyuncu ücretleri çok arttı. Özellikle uluslararası platformların etkisiyle. Oyuncular daha fazla para talep ediyor.
Yapımcılar da zorlanıyor. Burak'ın bu talebini reddetmesi belki de sektöre bu kadar da olmaz mesajı veriyor. Diğer yapımcılar da benzer durumlarla karşılaştığında bu kararı örnek alabilir. Ama diğer taraftan yetenekli oyuncuları kaybetmek de çok büyük risk. Kuruluş. Osman'ın Buraksız nasıl bir performans göstereceğini göreceğiz. Bu durum aslında şunu gösteriyor. Türk dizileri artık küresel bir endüstri ve küresel endüstride oyuncuların da beklentileri artıyor. Arkadaşlar, ben Uzak Şehir hayranı olarak bu durumu şöyle değerlendiriyorum. Burak gerçekten de çok yetenekli bir oyuncu. altı yıl boyunca Osman Bey karakterini mükemmel canlandırdı. Bu başarının karşılığını alması normal. Ama tabii ki yapımcının da haklı yanları var. dört milyon T L gerçekten çok büyük bir miktar. Bence en ideal çözüm ortada buluşmak olurdu. Belki üç milyon T L gibi bir rakamla anlaşabilirlerdi. Ama maalesef bu olmadı. Şimdi her iki taraf da kaybetti. Burak çok sevdiği bir karakteri bıraktı. Bozdağ film star oyuncusunu kaybetti. Hayranlar sevdikleri diziyi kaybetti. Çok üzücü bir durum. Ama hayat devam ediyor. Burak yeni projelerde başarılı olacağına eminim. Kuruluş. Osman da farklı bir kimlikle devam edecek. Bu arada bu olayın başka sonuçları da olabilir. Acaba Burak başka hangi yapımcılarla çalışacak ve Mehmet Bozdağ'da kim bulacak? Bunları da takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi gelelim hayran tepkilerine daha detaylı bakalım. Twitter'da Hatpamon Burak Özçivit hashtag'i gündem oldu. Binlerce tweet atıldı. Genel olarak hayranlar Burak'ı destekliyor ama diziyi de özleyeceklerini söylüyorlar. İşte bazı dikkat çeken yorumlar. altı yıl boyunca canını verdi bu karaktere. Hakkını istemesi çok normal. Uzak Şehir'den beri takip ediyorum. Her zaman kaliteli işler yapıyor. Yeni projelerini bekliyorum. Kuruluş. Osman'ı Buraksız izlemek çok zor olacak. Umarım anlaşırlar ve geri döner. Bu tepkiler çok anlamlı çünkü Burak sadece Türkiye'de değil dünyada da çok seviliyor. Özellikle Orta Doğu, Balkanlar ve Latin Amerika'da büyük hayran kitlesi var. Bu uluslararası popülarite de onun bu talebi sunmasında etkili olmuş olabilir. Çünkü artık sadece Türk televizyonunda değil, dünya çapında tanınan bir aktör. Arkadaşlar, bu hikaye gerçekten çok üzücü ama hayat böyle. Bazen en güzel projeler bile beklenmedik şekilde bitiyor. Ama önemli olan geride bıraktığımız güzel anılar. Uzak Şehir'de Kerem, Kuruluş, Osman'da Osman Bey. Burak Özçivit bize çok güzel anılar yaşattı ve eminim ki yeni projelerinde de aynı başarıyı gösterecek. Sizce bu durumda kim haklı? Burak mı yoksa yapımcı mı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Türk dizileriyle ilgili tüm güncel haberleri bu kanalda bulabilirsiniz. Uzak Şehir ailemize özel olarak şunu da söyleyeyim. Burak'ın yeni projelerini yakından takip edeceğiz. Belki tekrar romantik bir dizide görebiliriz onu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada yakında Burak'ın yeni projeleri hakkında özel bir video hazırlayacağım. Netflix projesi kesinleşirse ilk ben haber vereceğim size. Bildirimleri açmayı unutmayın.